Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda otuz ikinci sezon tablosunu inceleyeceğiz ve ödülleri alacağız. Bir sezonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Sezonu usta altıncı sıra kapattık ve top üçte G T kırk, Forloki ve S S X biri görüyoruz. İlk defa S S X birin top üçe girdiğini görüyorum. Bu sezon gerçekten çok iyi savaştılar. Tebrik ediyorum onları. Birinci sırada üç sezondur şampiyonluğunu koruyan G T kırk var. Gerçekten üç sezondur en iyi savaşan ittifak G T kırk oluyor. Lakin biz onların savaşında berabere kalmıştık. Savaştan kaybetmiştik. Çok aptalca ölümlerimiz olmuştu ama aynı şey onlar için de geçerlidir tabii ki de. Demek ki onlar daha az aptalca ölmüşler bize karşı. Ve ikinci sırada Forloki. Bayağıdır top üçte görmüyordum Forloki'yi. Bir türlü savaş şampiyonu olamayan bir ittifak olur kendileri. Şöyle bir liderlik tablosuna bakalım şimdi. Evet. Bizim yerimiz birinci usta gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, şöyle bir şey var. Yine ittifak banları geldi bu sezon tabii ki. Ee, bu ittifak banlarından ötürü biz usta birinci sıraya çıkmış bulunmaktayız. Aslında bizim yerimiz ikinci ustadaydı. İkinci ustanın birincisiydik. Ama yukarı, yukarımızdaki iki kişi düştü. Yani iki ittifak düştü. Bu yüzden usta bire çıktık arkadaşlar. Burada da banlanan ittifakların listesini görüyoruz. Gene Pepe çıkartmış bunu sağ olsun. İlk sırada X K dokuzu görüyoruz arkadaşlar. X K dokuz bizim üstümüzdeydi. Platin bire düşmüşler. Ondan sonra T C N geliyor. Zaten T C N'yi bu listede görmeye şaşırmıyoruz. Aksine geçen sezon nasıl oldu da ban yemediler diye şaşırmıştık. Bu sezon, e, ba-, banı yediler. Çünkü bunlar, e, geçen sezondan önceki iki sezondur ban yiyorlardı arkadaşlar. Ge-, o yüzden şaşırmıştık geçen sezon neden ban yemediklerine. Bu sezon gene yediler. Ne yaptıkları, ne ettikleri belli değil. Gerçekten hile mi yapıyorlar, mod mu kullanıyorlar? Hiç bilmiyorum. Yine Platin bire düşmüşler. Ee, veya belki de üç sezondur tek bir oyuncu yüzünden haksız yere düşüyor da olabilirler. Hiçbir fikrim yok T C N'de ne olduğuyla ilgili. Ee, bizde mesela geçen sezon öyle olmuştu. Bir tane Çinli hile yapıyor diye banlanmıştık. Çünkü ittifakımızdan bir tek o ban yemişti. Diğer hiç kimse ban yememişti. Sonra anlaşıldı zaten Lime'dan. Evet, ondan sonra Nefti diye bir ittifak görüyorum. Bunlar yazık ya, bunlar Usta ikide son dakika çıkmışlardı Usta'ya. Ee, Usta ikinin son sırasındaydılar. Ama aşağı düşmüşler. Platin bire düşmüşler maalesef. Black Mambas Platin ikiye düşmüş. Black de, e, iyi savaşan bir ittifak. Demek onlar da iyi yapmış. Laps de fena savaşmıyor. Universal Stars düşmüş. Bakalım başka. Indominus Rex var. Bildiğim. Diğerlerini bilmiyorum. Altın bir, altın bir diyor ama onlar Platin dört aslında. E, Turkish Warriors Team diye bir ittifak görüyorum arkadaşlar. Platin dörde düşmüş. Solda altın bir yazıyor ama sekiz yüzün altını Platin dört kabul edeceğiz. Çünkü Pepe'nin kullandığı bu sistem Platin dördü göstermiyor. altı yüz sekseninci sıraya düştüyse Platin dörde düşmüş demektir. Bir Türk ittifakını ban yediğini görmek zaten çok kötü bir şey. Maalesef üzüldüm. Turkish Warriors Team Platin dörde düşmüş. Gerçi belki zaten Platin dörtteydi. Biraz daha sıralama düşmüştür belki. Ondan sonra başka tanıdık ittifak yok. Bu kadar arkadaşlar.
Manyenler bu şekilde. Şimdi oyuna dönelim. Ustada Made in Brazil, New Nation var. New Nation top üçteydi. Ama son savaşlarını kaybettikleri için S S X bire kaybettiler. S S X bir onların yerini aldı. New Nation top üçten çıktı. Sonra Gods of War geliyor. The Legends Return var. D S V G ve Noxious Smoke. Bunlar da şansa bizle birlikte yukarı çıktılar. Çünkü X K dokuz ve T C N ban yediği için iki, iki kişilik yer açıldı ve Noxious Smoke'la beraber e, ikinci ustayı oluşturuyorduk biz. Yani bir ve ikideydik. İkimiz de yukarı çıkmış olduk Noxious Smoke'u yenmemize rağmen. Evet. Birinci usta bu şekilde. İkinci ustaya bakalım. Palo var ikinci ustada. P B T, Matrix, S A S, S G A bir var. Selamlar olsun Umut ve Zorbek'e. Ustayı kaptınız nihayet. Usta ünvanını yani. Sonra D altmış dokuz son sırada. Platin bir gözüktüklerine bakmayın. Bunlar da ustalar. Şu Platin bire gelelim. Platin birde Kenob'u görüyoruz arkadaşlar. İlk defa Kenob'un Platin bir olduğunu görüyorum. Hem de Platin birin birincisi olmuşlar. Yukarıdan bir kişi daha ban yeseydi de ustaya gelselerdi <laughs> bari, ama Platin bir kalıyorlar bu kez. Çok kötüydü bu sezon gerçekten Kenob. İki kere yendik onları. iki kere eşleştik. Onun dışında N X S'i bile kaybettik Kenob arkadaşlar. Biz N X S'i yendik. Ondan sonra Space Bastards'ı görüyorum. Elite var. X beş A var. N Y İttifakı. X K dokuz buraya düştü T C N ile beraber. Made in Brazil. iki bir bir. T R Hun yirmi sekizinci sırada. Ben itiyorum onları bir. Yoksa yirmi sekizinci sırada T R Hun. Elinize sağlık. Platin birde görmek güzel sizi. Zaten Platin bir son tolere edeceğim yani yer. Platin birin altı hiç tatmin etmiyor gerçekten. Platin bir de ucu ucuna tatmin ediyor zaten. Bir tek altı yıldızın Nexus kristali güzel. Evet, Platin ikide P Y C B'yi görüyorum. Rus İttifakı. Bakalım Black Mambas düştü. Next Wave Platin ikide. İttifak macerasında top beşte ama savaşta kötüler. Yani kötüler demeyelim de savaşta ağırlık vermiyorlar diyelim. Ee, on beşinci sırada Movi var. Ölümcül bölge. Elinize sağlık. Bakalım Vefa Squad diye bir ittifak var. Türk, Türklerse elinize sağlık. Başka yabancı ismi Türk ittifakı varsa da yorumlara yazarsınız. The One var Platin ikide. İttifak macerasında top beşte. Ve Tuloki ne ya? <laughs> Platin üçe gelelim. Bakalım Platin üç. Türk İttifakı S O A yok, S O A Türk İttifakı değil ama ittifak macerasında top yirmide galiba ya da otuzda. Arıyorum Türk İttifakı. L X S değil. Hmm. Hiç görmüyorum şu anda. Hmm. Yok vallahi hiç gözüme çarpmıyor. Yavaş geçiyorum bir de kaçırmayayım diye. Sadece ölüler görür diye bir ittifak var yüz birinci sırada. Elinize sağlık.
Türk Turan Ordusu yüz on altı, elinize sağlık. Adamlar yüz yirmi, elinize sağlık. Türk bin dört yüz elli üç yüz yirmi dört, elinize sağlık. İttifak macerasında da Türk bin dört yüz elli üç çok yükseldi. Elinize sağlık, çok iyi gidiyorsunuz. Ağır abiler yüz kırk ikide, elinize sağlık. Bana Thanos'u getirin yüz elli iki, elinize sağlık. Hmm, Vietnam M C O C <laughs> İyiymiş. Bir şey yok. Bir de hızlı Platin dörde bakayım. Silahşörler var on altı. Bakayım itiyor muyum ben yine? Evet. Silahşörler on altıncı sırada. Elinize sağlık. Şu Redex düşmüştü. Başka Love var. Ama orada Türk arkadaş kalmadı sanırım. Asgard var. Platin dörtte. Hiç asılmıyorlar. Sadece ittifak macerası orası. Turan ordusu var. seksen bir. Elinize sağlık. Yukarıda bir şey görmedim. Tamam. Atladığım varsa yorumlara yazın. Benekli Sırtlanlar doksan dokuz. Elinize sağlık. İttifak ailesi ailem yüz beş. Elinize sağlık. Yok mu? Kanki var yüz yirmi beş. Kardeşler İttifakı. Elinize sağlık. Um, Hero Star Trek değil. Wakanda. Republic of Turkey yüz yetmiş beş. Elinize sağlık. Made in Turkey yüz yetmiş dokuzuncu sıra. Elinize sağlık. Evet, şu anda çıkmıyor başka. beş yüze kadar gidelim. Bir Asgard daha. Suicide Squad. Hmm. Türk Yıldızları iki yüz seksen dört, elinize sağlık. Hmm, relax burada. İttifak macerası nasıl onlarda? Efeler üç yüz doksan altı, elinize sağlık. Uyanış diye bir ittifak. sıfır altı eşittir uyanış kırk yedi. dört yüz dokuzuncu sırada, elinize sağlık.
Magme dört yüz yirmi dokuzuncu sırada, elinize sağlık. Kahraman Türkler dört yüz otuz sekiz, elinize sağlık. Kim? Sons of Anarchy yok. Göz Gözler dört yüz elli dört, elinize sağlık. Karadenizliler, Lazlar dört yüz elli sekiz, elinize sağlık. Winterfell güzelmiş. Evet, sona geldik. Evet. Burada başka Türk ittifakı yok. Hepsini saydık galiba. Kaçırdığım olursa söyleyin. Altın birde ne varmış? Merak etmeyin, buraya tek tek bakmayacağım. Şanslı bir Türk ittifakı görürsem direkt bırakacağım. Buraya bakmayı. Harzem Şahlar yirmi altıncı sırada. Elinize sağlık. Herhalde Türk ittifakıdır büyük ihtimalle. Evet, yeterli. Bir de Can kardeşleri gördüm. altmış yedinci sıra, elinize sağlık. Bakmayı bırakıyorum artık. Çok uzattım çünkü. Tabloyu bu kadar detaylı incelememiştim önceki sezon videolarımda. Evet, gelelim ödüllere arkadaşlar. Biz bu sezondan usta olarak çıktık ve birinci ustanın ödüllerini alıyoruz gördüğünüz gibi. iki bin yedi yüz A üç ve iki bin iki yüz seksen T altı parçası. Diğerlerini zaten biliyorsunuz. Bunlar yüzde yirmi beşlik, bunlar da yüzde onluk. Güzel oldu. Ve yirmi dört bin tane de altı yıldız parçamız var. Toplam üç tane normal kristal açacağız. Bir de Nexus açacağız. Ve bu usta ünvanını da altıncı mı yedinci kere mi alıyorum artık bilmiyorum. on kere alınca yeni bir ünvan daha gelecek ustada. Ama zaten savaş şampiyonu ünvanına sahibim. Hepsinden daha iyi savaş şampiyonu. Ve hayırlı olsun ödüller arkadaşlar. Şimdi ödülleri açmaya gelelim. Şöyle gelelim parça kristallerine. Artık Kitty'yi bulduğum için ve kopyaladığım için öne çıkan açmayı kesiyorum arkadaşlar. Burada istediğim Nimrod'un kopyası Hyperion ve Doktor Voodoo var ama, e, onlar için açmaya değmez. Yani Hyperion için değer ama, e, zaten normal kristal de eklenecek bundan sonra Hyperion. Şimdi Hyperion'ı bulmam şart değil. Çok kullanmıyorum zaten. Onun yerine kozmik alet sürücü var zaten. Normal kristallere geliyoruz. Üçer tane alalım bakalım. Bakalım, benim istediğim çok hero yok. Ee, birkaç tane var tabii. Warlock gelse güzel olur. Nick Fury gelsin. Knull kopyalansın. Nemrut kopyalansın. Ee, Herkül kesinlikle. Herkül gelsin. Penny Parker gelsin. Daha istediğim bir sürü hero var benim. O yüzden bolcana kristal açmak zorundayım. Normal kristal yani. yirmi günüm var. Zaten son iki öne çıkanı kimse açmayacaktır. İçinde güzel hero olmayacak onun çünkü sanırım. Yani eski hero'lardan iyi bir şey koymadıkları sürece. Evet. İlk kristalimizi açalım bakalım. Artık, e, bir hero'nun kopya mı yeni mi geldiğini anlayamıyorum. Çünkü sol üstteki rakam yok oldu kristal açılırken. Alttan da hiç güzel hero geçmiyor G doksan dokuz hariç. Stark Örümceği kopyaladım. Onu da istemez.
Kırmızı Omega geçiyor. Vallahi kötü geçiyor şu anda. Gerekirse gir çık yaparız bir daha. Kristal ekranına. Evet, o zaman ilk kristalimiz gelsin. Ver güzel bir şey. Sasquatch istemez. Onu hiç istemiyorum. Aman be. Kuru kafa, <laughs> kızıl kafatasını da istemem. Kopyaladım galiba. Kızıl kafatası. Evet, kopyalamışım. Dursun bir köşede. Bir gün bufflanır belki. Hiç sanmıyorum. Açalım bir daha. Oo, kıyamet geçiyor aşağıdan. Amerika Chavez gördüm. Shang-Chi gördüm ama Shang-Chi kopyalı. Bir tek kıya- tatmin edici kıyamet geçiyor. Magneto geçiyor. Magneto gördüm bir tane galiba. Emin değilim. Magneto görmemiş olabilirim. Yoksa bir daha geçerdi şimdiye kadar. Evet, aşağıdan kötü geçiyor şu anda. Bu oyunda çöp hero çok var. Çöp hero'ların sayısı iyi hero'lardan çok daha fazla. Evet, bu kez kendi dursun, basmayacağım. Evet, Magneto geçti, şimdi gördüm. Onu kopyalasam güzel olur. Ama bir Nick Fury ya. Bir Herkül veya Nick Fury versin artık. Evet, duruyor. Ben basmadım. Yondu istemez. Dark Hawk da istemez. Sincap kız kopyalandı ya. Yine kopyaladık. Evet, son kristali direkt açalım. Zaten iyi bir şey çıkarmayacağımız anlaşıldı. Buradan hep aşağıdan aynı hero'lar geçiyor zaten. Olsun, yeteri kadar yani fazla S beş kazanıyoruz. A üç ve T altı basıyoruz. O açıdan da güzel. Bari sonuncuyu güzel versin. Sonra Nexus kristaline geçiyoruz. Durdurdum. Ve son hero'muz Kara Panter mi? Ultron! Güzel. Shang-Chi'yi bir daha kopyaladık az da. Ultron güzel arkadaşlar, beğendim. Nemrut'un yanına bir kardeş geldi. <laughs> İyi bari, Ultron güzel oldu arkadaşlar. Çok sevindim gerçekten. Kopyalı olması da şart değil. Gerçi kopyalı olsa şok, şok direnci değil de şokları falan hemen kaldırıyor üstünden. Kopyası güzel. Kesinlikle R üç atmaya değer bir hero geldi. Güzel oldu. Evet, son olarak Nexus kristali arkadaşlar. Bunu direkt çeviriyorum ve yavaşça bakacağım nelerin geldiğine. Hızlı bakmayacağım. Ve geliyor Nexus kristalimiz. Evet, geldi. Bir mutant görüyorum. Süper yetenek yazıyor. Rock. Rock zaten var bende, istemez. Bir tane beceri görüyorum. Nick Fury değil maalesef. Kış askeri ne ya? Evet, sonuncuya bakıyorum. Sonuncuda da süper yetenek diyor. Sabricik gelmiş ya. İğrenç bir Nexus kristali açtık. Şimdi Rogue'un süper yeteneğini mi yükseltsem, kış askerini mi uyandırsam? Yani Rogue kırk seviye olsa ne fark eder? yirmi olsa ne fark eder? Kış askerini uyandıralım bari, ne yapalım?
Şöyle uyandırdık. Kristallere dönelim. Şampiyonlardan. Evet. Nemrut'un yanına Ultron geldi arkadaşlar dediğim gibi. Yükseltmeye değer ama şu anda tabii ki Ultron'u yükseltemem. Biraz izo kıtlığı çekiyorum. Ee, izoları e, Karinalarla bitirdikten sonra birini R dört atmak için saklamam lazım. Ondan sonra Teknolardan Hulkbuster da yükseltmeye aday. Hem bir tane kalmış e, Tekno yükseltme cevherim. Onun dışında birden ikiye yükseltme cevherim var ama bunu başkası için kullanmayı düşünüyorum. Ee, mutantlar için çünkü mutant S dört kıtlığım var. Bu sezon ödüllerinden Ultron'u açtığımız güzel oldu. Ultron kullanışlı gerçekten. R üç atmaya direkt değer. Mümkün, e, fırsat buldum onu R dört atarım ben zaten. Ay, R üç atarım ben zaten. Diğerlerinin yanında. Ama Nexus Kristali çok büyük hayal kırıklığı oldu ya. Bari bir tane orta bir şey verseydi. Kış askerini kopyaladık. Belki bir gün bufflanır kış askeri diye ümit ederiz. Gerçi kış askeri zaten bir kere bufflandı. Niye bir daha bufflansın? Evet. Bu sezonda bu şekilde arkadaşlar. Ödüllerimizi aldık. Ee, Karina maceraların, yani Karina görevlerinin hepsini bitirirsem ikinci, yani üçüncü R dörde direkt atabiliyorum arkadaşlar. Adayımız Kitty. O zaman görüşeceğiz tekrar. Bu videomun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım siz de sezonda güzel şeyler açmışsınızdır. Ben sadece tek güzel bir şey açabildim. Onun dışında diğerleri kötüydü. Ama değer yani kesinlikle. Belki iki tane açsaydım daha kötü gelecekti falan filan. Evet. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.